A yüz bir'deyiz arkadaşlar. Güzel güzel ürünlere bakmaya devam ediyoruz. Aldın aldın diyoruz. Hep ucuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Volta V M beş Neo üç tekerlekli elektrikli moped yetmiş dört bin dokuz yüz doksan liraya arkadaşlar. A yüz bir'de olacak. on bir Eylül'de satışta. Kırmızı ve mavi seçenekleri mevcut. yirmi beş kilometre bölü saat hızımız, bin watt gücümüz var arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle ekleyelim. Diğer bir efsaneye geçelim. yüz yirmi beş C C Revolt R T üç benzinli motosiklet on bir Eylül'de elli dokuz bin dokuz yüz doksan liraya A yüz bir'de arkadaşlar. Çalışma prensibi içten yanmalı, dört zamanlı, tek silindir arkadaşlar. Gücümüz yedi nokta iki kilowatt, torkumuz altı, e, sekiz nokta altı arkadaşlar. on iki litrede yakıt tankımız mevcut. Efsane ürünü altı taksitte alabilirsiniz. Her zaman sorulan bir ürün Revolt R S X yedi yüz elli C C benzinli motosiklet on bir Eylül iki bin yirmi beşte A yüz bir'de arkadaşlar. altı taksitte hemen söyleyelim. yüz dokuz bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. İçten yanmalı, dört zamanlı tek silindir. Gücümüz on nokta yedi kilowatt, torkumuz arkadaşlar on üç nokta dokuz olacak. Yakıt tankı kapasitemiz ise on nokta sekiz litre arkadaşlar. Unutmayalım, üç güzel ürün için peşin fiyatına altı taksitte ekleyelim. Bir de elektrikli aracınız var mı bilmiyoruz. Peşin fiyatına üç taksit arkadaşlar. Vestel ürün getiriyor A yüz bir. on bir kilowatt kablolu elektrikli araç istasyon on yedi bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Bu sektörü hiç bilmiyoruz biz. Nedir ne değildir, alınır mı alınmaz mı? Bilen arkadaşlar varsa yoruma da yazsınlar, bizleri aydınlatsınlar. Kırtasiye T V'ye abone olun, yorumlarda bulunun. Görüşmek üzere arkadaşlar.